Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba.
Mama. <laughs> Kapat olmadı. Olmadı olmadı.
Selam. Bugün benzinlikte açtık videoyu. Nereye? Trabzon'a gidiyoruz. Şöyle göster. Yüklüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi düzgün bir giriş yapalım artık. Uzun zaman <laughs> sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Mert ne yapıyoruz?
Trabzon'a gidiyoruz.
Evet, bugünkü gezi rotamızda Trabzon Uzungöl var nasipse. Değil mi Mert?
Evet.
Evet. Şu an işte bir Giresun tarafında bir çorba içtik. Sabah sabah çorba mı içildi lan?
İçtik.
İçtik, evet.
Ama bahçe yoktu ya.
Bu kaseyi yedi. Harbi kaseyi yedi bu arada. Şimdi işte yavaştan yola çıkacağız. Oralarda bir göstermeye çalışacağım.
Biz neredeyiz?
Biz Giresun tarafında falanız ya. Gülyalı'yı geçtik oğlum.
Gülyalı mı? Gülyalı'yı geçtik ama.
Bulancak'a geçtik lan. Tabii canım. Havalanını geçtik ya. Bulancak'a geçtik kanka. Geçtik geçtik. İşte şimdi Trabzon'a doğru akıyoruz. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Öyle arada yine bir şeyler olunca gösteririz, kaydı açarız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
2 hours later.
Aha!
2 hours later.
Evet, şu anda arkadaşlar Uzungöl'e geldik. Optik neredesin lan? Ha, buradaymış.
Buradayım güzel kardeşim.
Heh. Uzungöl'e geldik. Pek beklentimi karşılamadı la benim.
Benim de.
Bir
Gelmesek de olurmuş ama güzel yine de hoş.
Uyarısını yapalım. Her yeri Arap tüccarlar ele geçirmiş. <laughs> Lan bir tost 60 lira olur mu? Yemedik tabi. <laughs> Mert, sende var mı öyle bir göz? 60 lira verecek bir göz.
Var.
Bakayım. Varmış.
Var da yemem ama ya. Abi doyurmayacak ki.
Bir tane mekana oturduk, pahalı geldi. A101'e gidelim, oradan sandviç alırız ucuza diye. <laughs> A101'e gittik.
Kapalı ama.
Orası da kapalı çıktı. Neyse, ucuz yollu bir yer bulduk. Şimdi
Güzel bir esnaf lokantası böyle ev yemekleri.
size şimdi şöyle bir etrafı göstereyim. Şimdi şuraya çıkacağız. Şu merdivenlerden, şuradan yoldan şu yukarı terasa çıkacağız. Evet, arabayla çıkmak varken fantazi yapmak peşindeyiz. Ne diyorsun?
Bir şey diyemiyorum.
Evet.
Ama araba sarmıyor araba. Bıktım artık arabadan.
Şu an bir gözüm bazen bir ara bir kesmiyor ama bir artık çıkınca görüşürüz.
Kesiyor ya kesiyor.
34, 35, 37, 38, 31.
36. Oğlum sen kalbin çok atıyor bak yavaş ha. Ölürsün ölürsün.
Hızlı da çıkmadık. Niye böyle olduk lan biz?
Güzel gözüküyormuş lan buradan abi.
Ölüyor.
Gel yarışalım.
154. Şu an 154.
154.
Biz bitmişiz lan. Bitmişiz.
Oğlum niye bu kadar zor geldi lan bize? Ha baksana nereden geliyoruz amına koyayım.
341, 342, 343, 344, 345, 346, 348, 349, 350,
Ne öyle?
2 hours later.
506, 507, 509, 510, 511, 511.
Oh. 511.
Üşenmedim, saydım. Yoruldum.
Vallahi 500 küsür merdiven çıktık. Ama değdi.
Dedi.
Ne diyorsun Mert?
Güzel.
Manzara güzel ama abi kurban olduklarım 500 515 511 merdiven. Hiç mi üşenmediyiz la? Ama manzara güzel. Şeyi unuttuk. Biz Uzungöl'den çıktık bu arada. Her şey bir araya kaynadı. Bir şey oldu. Şu an dönüş yolundayız. Şoförümüz MMB.
Sol.
Dedim yoruldum, bir sen geç dedim. Ben bir uzanayım, bir yatayım dedim.
Ben diyorum bana ne olacak şimdi?
He?
Ben diyorum.
Değişirik.
Sen bilirsin.
Ya, takılıyor öyle gidiyor.
Bana desin ben buradan hiç durmadan de bak çişini tutarak de şeye git de Edirne'ye git de.
He.
Ben giderim. Sen uçururum ben oraya.
Gidilir. Gider. Yapar.
Ya yapmam, nereden yapacağım ya, git ya, kapat ya. Heh.
Öyle yani. Bakalım şimdi bir
Özür dilerim.
Ben gençliği aldım.
molada falan da açarız. Bir şeyler yaparız.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Sol.
Mert niye kaçıyorsun lan?
Ne var lan?
O optik dövüyor, optik dövüyor. Oo.
Optik aldı beyler, haydi eve gidelim.
Optik aldı. <laughs> İyi, ben de diyordum. Video kısa oldu diyordum. <laughs> Yiyin birbirinizi. Optik aldı, ben bilmem.
Optik aldı.
Optik aldı.
Eve gidelim haydi.
Optik aldı.
Onu satayım.
Baba yavrum optik.
Yumruğu kestin mi?
Haydi. Oo. Haydi. O o.
Aha. Aha yere at onu satayım.
Haydi. Aha aha. Aha.
Yumruğa bak. Karın boşluğuna. Aha tekme filan. Oha.
Baban da mı boksördü lan? Aha çeneye geldi. Haydi.
Optik sen şimdi nane yemedin mi?
Şuraya yumruk attı.
Sen şimdi nane yemedin mi? Mert?
Yüzüme böyle yaptı Berkay. Böyle yaptı. Vurdu.
Nane yemedin mi şimdi?
Sen şimdi yani yedi. Kan gözü çıkartmış çıkarmıyor.
Aa, gözlük çıktı, sıkıntı.
Deli gücü var ama.
Oha.
Haydi. Aha.
Gerçekten bayanların mücadelesini izlemek de çok güzel oldu. <laughs>
Mert adam kör kör dövdü lan seni.
Adam kör kör dövdü seni. Kör kör.
Oğlum yoruldum.
Evet, galip belli. Galip belli, galip optik. Aha. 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 Mert Arabatı gibi sonradan açıldı. Evet.
Oha. Optik devam ediyor ama.
Şey Berkan. Şey 2 saattir beni aramıyor. Kesin aldatıyor. O sıra ben. Vallahi ben bahisi optiğe yatırdım ha.
Kanadı mı lan?
Yüzüne geliyordu. Anasını yüzüne geliyordu.
Tamam yeter bu kadar. Çocuk eğlendirmek yeter.
Tamam mı? Bak şimdi.
Hadi hadi. Hadi hadi çocuk eğlendirmek yeter bu kadar hadi.
Bırak. Bırak. Oo.
Oo.
7. Kötüydüm ha bak.
Mert dayağı pis yedim lan ama.
7. Oo.
Dayağı yedim Mert, kurtulmaz buradan.
Of yürüyordum lan.
Sen bunların ortasına geç. Ellerini bir kaldır da maç bitsin ama. Hop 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 ayrıl, tamam bitti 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 bitti.
Gel. Gel gel.
Buyur Optik Bey. Gel gel gel.
Hadi oğlum ne yapıyorsun?
Kazanan Optik, evet.